Yeniden iyi geceler. Öteki gündeme başlıyoruz sevgili seyirciler. Ekrana da yansıdı Türk Demek hashtag ile bu gece programımızı gerçekleştireceğiz. Son dönemde milliyetçi jargonun çokça kullanıldığını, arttığını, politik söylemlerde de yine yer aldığını görüyoruz. Ve bu gece biz de Türklüğü konuşalım istedik. Aslında geçen haftadan devir bir program olarak da düşünülebilir. Çünkü biz e, Türklük üzerine, Türkçülük üzerine bir e, konuşma ve kimilerine göre de bir tartışmayı başlatmış bulunuyoruz. Türk tarihindeki kırılma noktalarını, İslamiyet'e geçişin, Türk dünyasındaki etkilerini ve Orta Asya'dan Anadolu'ya Türklük serüvenini konuşacağız. Peki kiminle? Galatasaray Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümü öğretim üyesi Doçent Doktor Ali Faik Demir kendisi. Ee, uzun zamandır aslında Türk Dünyası dersi veriyor. Bu çok önemli, kıymetli. Demek oluyor ki akademik bilginin rehberliğinde bir sohbet gerçekleştireceğiz. Hocam hoş geldiniz. Çok teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Hoş bulduk.
Dediğim gibi Türk Demek hashtag ile e, bu gece izleyicilerimizle buluşuyoruz. Twitter üzerinden yorumlarınızı ve görüşlerinizi de bekliyoruz. Hemen hızlıca gelen birkaç e, tweet'i okuyayım istiyorum. E, Burak Cançil diyor ki Türk demek Karabağ'daki çilenin, Hocalı'daki katliamın, Kerbela'daki vicdansızlığın, Kerkük'teki zilletin, Irak'taki cinayetin alacaklısıdır. Necdet Tuncer der ki Türk demek Batı'nın ve Doğu'nun korkulu rüyası demektir. Öyle mi? Soracağız. Peki e, Türk demek yüz kırk karaktere sığacak kadar küçük bir tarih demek değil, kelimelerin kifayetsiz kaldığı şanlı tarih demektir. Anlayana tabii. Ergenekon bin sekiz yüz seksen bir diyor ki bugün Çerkes demek etiketinin bin iki yüz altı